Muz üretiminde en kritik noktalardan birisi fidan yönetimi, fidan ayarı. Merhabalar, Doktor Ali Güler ben. DrAG and Drop kanalındasınız. Bugün kısaca bir konuya değinmek istiyorum. Muzda fidan ayarı. Çünkü iyi muz yetiştirmenin kritik noktalarından birisi fidanı doğru ayarlayabilmek. Yani muz ağacı dibinde çok fazla fidan olan bir bitki. Bu fidanların içerisinden seçmemiz gerekiyor. Doğru zamanda doğacak sağlıklı fidanı, doğru yönde olan, ağaca göre yeri doğru olan fidanı seçmeye çalışıyoruz. Buradaki kıstasımız ne? Ağacın güneyinden bir fidan bırakmaya çalışıyoruz. Tabii bu her zaman santim santimine çizgi gibi olmuyor. Yanlara birazcık sapma olabiliyor ama olabildiğince bazen de kuzeyden bıraktığımız da oluyor ya da çift fidan bıraktığımız da oluyor. Ee, tabii ki istisnalar var ama olabildiğince ağacın güneyinden fidan bırakıp ki güneşlenme fidanda da iyi olsun. Doğum zamanını çiçek doğum olmayacak şekilde ayarlamaya çalışıp, yani Nisan-Mayıs doğumlarına, erken Mayıs doğumlarına yol açmayacak boyutta, büyüklükte fidanları seçmeye çalışıp, sağlıklı fidanları seçip yine sıklığını iyi ayarlayıp doğru sıklıkta fidan ayarını yapmak gerekiyor. Bu işin belki de en teknik, en deneyim gerektiren, sadece teknik bilgi de değil, deneyim gerektiren, bahçeyi tanımayı gerektiren, çünkü bahçenin farklı bölgelerine farklı gelişim hızları olabiliyor. Efendim birazcık eğim varsa işte yüksek kısımlarda daha hızlı gelişim, alçak kısımlarda daha yavaş gelişim olabiliyor. Dolayısıyla fidan ayarımız da bahçenin içinde bile bölgesel olarak değişebiliyor. Bir tarafta bırakmayacağımız fidanı bir başka tarafta bırakabiliyoruz. Fidan ayarı hem işçinin deneyimini hem de bahçeyi tanımayı gerektiren bir işlem. Bunu yaparken de sezonluk üretim yapmakla sürekli verim uygulaması yapmak arasında da fark var. Sezonluk üretim yaparken zaten fidanlar belli boylarda ve aynı boyda bırakmaya çalışıyoruz. Ama sürekli verimde her boy fidanımız var bahçede. O zaman seçmek biraz daha zorlaşıyor. Çünkü her ağacı ayrı incelemek, bırakılacak fidanı ayrı değerlendirmek gerekiyor sürekli verimde. O da işi biraz zorlaştırıyor. Sürekli verimin püf noktalarından birisi işte Haziran on beş civarında fidan ayarında yeni bir işlem yapıp son rötuşları yapmak. Fidanları daha önceden almış oluyoruz. İşte ağaçlarda tek fidan bırakmış oluyoruz. Daha önce fidan ayarla ilgili bir sürü işlem yapmış oluyoruz. Haziran on beşte de gelişmekte olan fidanlarımızı tekrardan bir gözden geçiriyoruz.
elli santimin altındaki fidanları gelecek senenin anacı olarak bırakıyoruz. yüz elli santimin üstündeki fidanları ikinci verime gitmek üzere, sezonun geç sezonda çıkmak üzere bırakıyoruz. Ama elli santimle yüz elli santim arasında olan fidanları kesiyoruz. Ve orada kesme fidan uygulaması yapıyoruz. Çünkü kesme fidan dediğimiz işte bu fidanı yerden on beş yirmi santim yukarıdan kesiyoruz. Bir on beş gün sonra daha dipten kesip içini oyuyoruz. Fidanın içini muz bıçağıyla oyuyoruz. Özüne kadar, alttaki rizom tabakasına kadar oyuyoruz ki fidan oradan, ortadan büyüyemesin. Fidan ortadan büyüyemeyince de yanlardan da öl verip yeni fidan oluşumuna gidiyor. Bu kesme fidan uygulamasına bir örnek. Bu fidanı boyu bir buçuk metrenin altında uygun görmediğimiz için kesmişiz. Kaldı ki bu ağacın altında hemen elli santimin altında da bir fidanımız var. O da gelecek sene anaç olarak bırakmaya uygun. Ama burada da ağacın kuzeyinde de olsa çok güzel kesmeye uygun büyüklükte bir fidan var. Bunu da kesmişiz. Bundan da yeni fidan çıkartacağız. Kuzey tarafındaki aralık biraz geniş olduğu için bu ağaçta iki fidan bırakmış olacağız. Birisi normal fidan, birisi kesme fidan. Kesme fidanı da kuzeyine doğru büyütüp bu aralığı kapatmaya çalışacağız. Bu amaçla kesilmiş. Ee, bu kesme fidanın ortasını oyup yeni fidan çıkmasını sağlayacağız. Ondan sonra o yeni fidanlardan bir tanesini bırakıp gelecek senenin anacı olarak onu büyüteceğiz. Muz bahçesinin yönetiminde bence en kritik nokta fidan ayarı. Bu hem deneyim istiyor hem de bahçe deneyimi istiyor. Yani her bahçede de fidan ayarı biraz değişebiliyor. Bahçeye bakan, primer bakan işçinin bu işi öğrenip yapabilmesi en güzeli. Bahçeyi en iyi o tanır çünkü. Ama bu biraz zaman alıyor. Biz de bu bahçemizde aslında yıllar içerisinde öğrendik. Artık daha iyi yaptığımızı düşünüyorum. Daha önce çiçek doğum olmasına sebep olan bazı fidan ayarlarımız olmadı değil. Şimdi artık daha az çiçek doğuma sebep oluyoruz. Özellikle Nisan ve Mayıs başına denk getirmemek. Çünkü o dönemde doğan meyvelerde çiçek doğum dediğimiz küçük dal, parmakların bir kısmı gavız dediğimiz boş parmak şeklinde doğumlar olabiliyor. O dallar işe yaramıyor. O doğumları önlemek istiyoruz. Dolayısıyla fidanın ayarını öyle yapalım ki Nisan-Mayıs aylarına doğum gerçekleşmesin. Mayıs'ı geçirdikten sonraki doğumlar kabulümüz ama Temmuz, Ağustos, Eylül doğumları en güzelleri.
Onu ayarlamaya çalışıyoruz. Tabii ki ikinci doğumlarımız da Eylül'den sonra Ekim, Kasım aylarında doğacak. Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta çok fazla doğum olmuyor zaten. Havalar soğuk oluyor. İşte Mart başında erkenci doğumlar olabiliyor. Kıştan kalan meyvelerde. Ee, onlar da kötü olmuyor ama Nisan doğumları, Mayıs başındaki doğumlar çiçek doğum olma ihtimali artıyor. Sürekli verimde ne kadar uğraşırsak uğraşalım bir miktar çiçek doğumumuz oluyor. Çünkü çok farklı boyutta fidan bırakıyoruz. Hepsini doğru yönetmek mümkün değil. Biz fidanı doğru boyutta bıraksak bile iklim şartları, fidanın bulunduğu yer, anacın meyvesinin erken kesilip kesilmemesi gibi bir sürü etkenle e, fidanın doğum süresi, e, meyve verme süresi değişebiliyor ve çiçek doğuma gidebiliyor. Elimizden geldiğince bunu azaltmaya, önlemeye çalışıyoruz. Burada da kritik nokta fidan ayarı. Bunlar gayet güzel, sağlıklı ağaçlarımız ve bu senenin anaçları. Yanında da şimdilik bıraktığımız iki tane. Bunlardan birisini de alacağız. Özellikle şu küçük olanı alacağız muhtemelen. Büyük olanı, şu aşağıdakini önümüzdeki senenin anacı olarak bırakabiliriz. Çünkü fidan bırakmaya uygun boyuta gelmiş bu anacın alt çapı yirmi beş santimi geçtikten sonra bir sonraki sezona, bir sonraki nesle fidan bırakmaya uygun hale geliyor. Sürekli doğumda fidan bırakırken daha çok ona dikkat ediyoruz. Yani bir anacın alt çapı yirmi beş santimin üstüne çıktıktan sonra fidan bırakmaya başlıyoruz. Ondan önceki fidanları temizliyoruz. Şurada bu görmüş olduğunuz fidan kesme fidan uygulaması yapılmış bir fidan. Gördüğünüz gibi yerden on beş yirmi santim yukarıdan kesilmiş. Burada yanında bir fidan var. Bu bir buçuk metrenin üzerinde olduğu için ve ayrı bir anaya bağlı olduğu için o fidan bırakılmış. Bu fidan kesilmiş. Bu kesilen fidan on beş gün sonra tekrar oyulacak. Yani oymayı da şöyle gösterelim. Şu fidanın şu ortası büyüyor böyle. Bunu bir müddet sonra tekrardan daha aşağıdan keseceğiz ve ortasını oyacağız. Şu aşağıdan kestiğimiz zaman, şu aşağıdan kestiğimiz zaman ortasını oyacağız. Muzun santral dominans dediğimiz ortadan büyümeye yönelik eğilimini kırmaya çalışacağız. Fidan oradan büyüyemeyince yanlardan fidan vermeye başlayacak ve bu fidanın yanından çıkan yeni küçük fidanlardan bir tanesini seçip bırakacağız. Diğerlerini alacağız ve onu gelecek senenin anaç fidanı olarak büyümeye bırakacağız.
Ve o fidan kesme olmayan fidanlardan çok daha sağlıklı büyüyecek. Şu anda bu yılın anaçları bunlar. Biraz gecikmeli de olsa mevsiminde doğum yapacak. Bazıları doğuma başlamış durumda. Yeni doğum yapanlar var. Bir kısmı şunlar ikinci doğuma gidecek fidanlar. İşte burada yeni doğumlarımız var. Haziran doğumu, erken doğumlar. Bunun yanındaki şu yarım metrelik, aslında birazcık büyük belki ama kötü değil. Şu gelecek senenin anacı olarak bıraktığımız fidanlar. Bunlar bir yıl sonraki ağaçlarımız olacak. Şurada bu ağacın yanındaki bir buçuk metrelik fidanımız var. Muzu küçük bir dal doğurmuş. O küçük dalı aldıktan sonra bu fidandan da ikinci ürün olarak faydalanacağız. Bu yıl içerisinde doğurmasını beklediğimiz. Şurada şunlar bir buçuk metre civarında. Aslında kesme için uygun da olabilir ama anaçların meyvesi alınmış, kesilmiş tek başına fidan. Bunlar hızlı gelişecektir. Çünkü besini sadece fidan alacak. Dolayısıyla arayı kapatacaklar. Bunlar bir buçuk metre üzerinde fidanlar gibi gelişip e, yıl içerisinde geç ikinci meyve olarak ürün alabileceğimiz fidanlar. Bunlar da anaçlar. Bu yılın birinci meyvesi olarak ürün alacaklarımız. Bu kestiğimiz, daha önce kestiğimiz ve içinde oyduğumuz, içini oyma şekli şu. İçinde oyduğumuz bir fidan. Yeni sulandığı için içinde fıskiyeden gelen su da var. Bu fidan içi oyulmuş durumda. Bir on beş gün sonra tekrar oymak gerekebilir içini. Ama daha sonra bu fidan artık bu yanlardan, şuralardan yeni fidan vermeye zorluyoruz bu fidanı. İçine oyduğumuz için ortadan büyüyemeyecek ve bu yanlardan yeni fidanlar verecek. Biz de o yeni fidanlardan bir tanesini seçip onu bırakacağız. Gelecek senenin anası o olacak. Bunun avantajı ne? Ondan da kısaca bahsedelim. Aslında bu ana gövdeyle yanındaki fidan birbirine kökten bağımlı. Bu fidanın yanında çıkacak fidan da yine bu kesme fidana bağımlı olacak. Bu buna bağımlı, bu yanındaki fidana bağımlı olacak. Göbek kordonu gibi düşünün anne bebek arasındaki. Hem bu ağaçtan gelen besin fidanı besleyecek. Bu fidandan gelen besin onun fidanını besleyecek. Hem de bu ağacın metaboliti, yani e, metabolik artıkları buna ulaşacak. Bundan ona ulaşacak. İşte kesme fidan yaptığımız zaman bu ana fidanın, ana ağacın e, metabolitleri bunun fidanına pek ulaşamıyor. Yani metabolik artıkları buna ulaşamadığı için bu kesmeden oluşan fidan daha sağlıklı olarak gelişiyor. Ama kökten bağlı olduğu için anneden ve anneanneden beslenmeye devam edecek. Ama anneannenin metaboliti çok ulaşmayacak. Dolayısıyla da çok sağlıklı bir fidan gelişecek oradan. Kesme fidanın avantajı metabolik artıklarının ona ulaşmaması, buna karşılık beslenmeye devam edebilmesi. Anaçtan gelecek beslenme desteğini sağlayabilmesi. Kısaca muzda fidan ayarını anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.